Bilimsel adı dihidroksi bir bölü yirmi beş vitamin D arkadaşlar. D vitamininden çok bahsediyorum. Evet, bahsetmem de gerekiyor. Özellikle D vitamini eksikliğine çok dikkat etmeniz gerekiyor. D vitamini eksikliğinde bakın şeker, kalp, depresyon, zihinsel gerileme, hafıza problemleri, alerjiler, kronik yorgunluk ve birçok kanser türünün, e, araştırmalarında D vitamini eksikliği saptanmıştır. D vitamini eksikliği hatta erken çocukluk çağında, hatta anne karnında eksikliğinin maalesef ki ileriki dönemlerde şizofreni, M S, şeker hastalıklarına davetiye çıkardığı, e, zemin hazırladığına dair, e, bilimsel ipuçları vardır. D vitamini eksikliğine mutlaka baktırın, kontrol ettirin. D vitamininizi tamamlayın. Özellikle, e, yaşı ilerlemiş insanlar daha çok dikkat etsinler. Tabii ki çocuklarda da çok önemli bir hastalık. E, maalesef ki bu saydıklarım. Unutmayın, en iyi doktor yine siz kendinizsiniz. Videomu beğenerek, paylaşarak destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.